Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel'in soru önergesini yanıtlayan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, 65 yaş engelli ve evde bakım aylığı alanlara ilişkin verileri paylaştı. 2021 yılında yaşlılık aylığı alan kişi sayısının 836.665 olduğunu ifade eden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, bakanlığımızca 2022 sayılı 65 yaşını doldurmuş, muhtaç, güçsüz ve kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanun kapsamında sosyal güvencesi olmayan ve aylık bağlanacak kişinin kendisi ve eşi dikkate alınmak suretiyle kişi başına düşen aylık geliri net asgari ücretin 1/3'ünden az olan 65 yaş üstü vatandaşlarımıza yaşlı aylığı verilmekte olup 2022 yılı Ocak ila Haziran dönemi için verilen maaş 1084 lira 55 kuruştur dedi. 2021 yılında engelli aylığı alan kişi sayısının 616.548 olduğunu açıklayan Bakan Yanık, evde bakım yardımından yararlanan kişi sayısının da 530.000 olduğunu dile getirdi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık'a engelli ve yaşlı ve evde bakım aylığı alanların durumunu sorduk. Verdiğimiz soru önergesine nihayet yanıt geldi ve rakamları size açıklıyorum. Türkiye'de 1.983.000 kişi yaşlı ve engelli ve evde bakım aylığı alıyor. 2022 yılı Ocak ve Haziran dönemi için yaşlılarımıza reva görülen aylık ücret, aylık maaş 1084 lira 55 kuruş. Türkiye'de 836.665 kişi yaşlı ve bakım maaşı alıyor. Şimdi bu soruyorum, ayda insanlara 1000 lira vererek siz yaşama tutunun ve yaşayın demek ne kadar insanca ve ne kadar hakça. 1000 lirayla ne yapabilir bu insanlar? Elektriğini, suyunu, doğalgazını, yakacağını, odununu, kömürünü bile karşılayamaz bu insanlar ve bu insanlara ölme, yaşa deniliyor. Engelli maaşı ise bunun daha altında. Bir engelli yurttaş için verilen rakam 842 lira. Bir engelliye ayda 842 lira veriyorsunuz. 616.548 engelli yurttaşımız ayda 842 lirayla yaşam savaşı veriyorlar. Yaşamak eğer aileler olmasa, eğer onlara bakanlar olmasa mümkün değil bu rakamla. Eğer evdeki geliri de yüksek görüyorsa bakanlık, yani anne babanın gelirinin yüksek olduğunu ve evin olduğunu görülüyorlarsa engellinin maaşını kesiyorlar. Şimdi buradan sormak lazım. Bu maaşlarla bu insanlar nasıl yaşayacaklar? Nasıl hayata tutunacaklar? Bu rakamlarla elektrik, doğalgaz, su hangi ihtiyaç karşılanabilir? Bırakın kirayı, bırakın yani 1000 lirayla hangi yaşlımız yaşayabilir? Yani her gün bir simit yese, bir çay içse bu para yetmiyor. Hesaplayın bakın, bir simite bir çaya bu para yetmiyor. Onun için buradan tekrar Sayın Bakan Derya Yanık'a sesleniyorum. Yaşlılarımıza sahip çıkın, engellilerimize sahip çıkın. Çünkü onlar bu ülkenin insanları, bu ülkede sosyal güvenceden, sosyal yardımlardan, desteklerden faydalanması gereken insanlar. Gerçekten onları ölüme mahkum ediyorsunuz ve hiç mi hiç umursamıyorsunuz.